Tatilin başlangıcı. Haziran iki bin on dörtte LarsMittank, dört yakın arkadaşıyla birlikte Almanya'dan Bulgaristan'a gitti. Tatil rotası Varna yakınlarındaki Golden Sands, yani altın kumlar. Ucuz içkiler, kalabalık plajlar, barlar, müzik, eğlence. Gençlerin yaz tatili için seçtiği sıradan bir destinasyon. İlk günler her şey normaldi. Arkadaşlarıyla sahilde güneşleniyor, denize giriyor, barlarda zaman geçiriyordu. Fotoğraflarda gülüyordu, keyfi yerindeydi. Ama beş Temmuz gecesi her şey değişti. Bir bar çıkışında tartışma çıktı. Lars'ın bir grup erkekle sözlü çatışma yaşadığı söylendi. Bir futbol maçı, takım taraftarları, yanlış anlama. O gecenin ayrıntıları asla netleşmedi. Ama ertesi sabah Lars'ın yüzünde darbe izleri vardı. Doktor, çene ve kulak zarı yaralanmasından bahsediyordu. Yani basit bir kavga değildi. O günden sonra arkadaşları Lars'ın tuhaf davrandığını söyledi. Az konuşuyor, neredeyse hiç yemek yemiyordu. Bir şey olacak diyordu. Oysa kimse ne demek istediğini anlayamadı. Yalnızlık. Tatillerinin son günü yaklaştığında arkadaşları eve dönmeye hazırlanıyordu. Ama doktor Lars'a kulak zarı yırtığı nedeniyle uçmamasını tavsiye etti. Basınç farkı ciddi sorun yaratabilirdi. Bu yüzden uçağa binmesine izin verilmedi. Arkadaşları onunla kalabileceklerini söylediler ama Lars kabul etmedi. Ben sonra dönerim dedi ve yalnız kaldı. Otele geri döndüğünde artık farklı bir insandı. Gece boyunca defalarca lobiden geçti. Güvenlik kameraları onu koridorlarda hızlı adımlarla yürürken, kapılara bakarken, pencereden dışarı izlerken kaydetti. Sanki birinden saklanıyordu. Saat bir sularında annesini aradı. Fısıltıyla konuştu. Anne, biri beni takip ediyor. Kredi kartlarımı iptal et. Birileri bana zarar verecek. Sesinde korku vardı. Ama ne kadar sorarsa sorsun kimden korktuğunu söylemedi. Sabah olduğunda oteli terk etti. Bir taksiye binerek Varna Havalimanı'na gitti. Artık eve dönmek istiyordu. Ama kader ona bunu bile çok gördü. Havalimanındaki son görüntü sekiz Temmuz iki bin on dört sabah saatleri. Lars, Varna Havalimanı'na ulaştı. Check-in'den önce doktor kontrolüne girmesi gerekiyordu. Kulak zarı hala hassastı. Havalimanındaki doktor muayene odasında onu inceledi. Her şey yolundaydı. Artık uçabilirdi. Ama o sırada odanın kapısı açıldı. İçeri bir inşaat işçisi girdi. Basit bir bakım kontrolüydü. Ama Lars bir anda dondu kaldı. Sonra bağırdı. "Burada ölmek istemiyorum!" Ve birden ayağa fırlayıp koşmaya başladı. Kameralar onu kaydetti. Bagajını, pasaportunu, telefonunu orada bıraktı. Koşarak terminalden çıktı, park alanını geçti, çitlerin üzerinden atladı ve havaalanının arkasındaki ayçiçeği tarlasına doğru kayboldu.
O andan sonra onu bir daha kimse görmedi. Sarı tişörtü, kot şortu ve beyaz spor ayakkabılarıyla yaz güneşinin altında koşarken kayboldu. Ne bir ses, ne bir iz, ne de bir dönüş. Sanki dünya onu yuttu. Kayboluşun ardından Bulgar polisi günlerce bölgede arama yaptı. Helikopterler, dronlar, köpekli ekipler. Ama hiçbir iz bulunamadı. Ne kıyafet, ne ceset, ne telefon, hiçbir şey. Sanki Lars o tarlada buhar olmuştu. Ailesi Almanya'dan geldi. Annesi Sandra Mittank yerel basına ağlayarak konuştu. Oğlum asla böyle kaçmazdı. Bir şeyden korktu ama kimden? O günden sonra LarsMittank, internetin en ünlü kayıp kişisi haline geldi. Havalimanındaki o güvenlik kamerası görüntüsü milyonlarca kez izlendi. YouTube'da, Reddit'te, TikTok'ta herkes aynı soruyu sordu. Bu adam neden kaçtı? Teoriler. Birinci teori, tıbbi tepki. Lars'a antibiyotik olarak sefprozil yazıldığı söyleniyor. Bu ilaç nadir de olsa ağır psikolojik yan etkiler yapabiliyor. Bazı uzmanlara göre Lars, ilacın etkisiyle geçici bir paranoya nöbeti geçirmişti. Bu da onun beni takip ediyorlar sanrısını açıklayabilir. İkinci teori, travmatik kafa yaralanması. Kavga sırasında geçirdiği darbe, beyninde kanama veya travma yaratmış olabilir. Bu tür yaralanmalar, yön kaybı, korku nöbeti ve irrasyonel davranışlara neden olabiliyor. Lars'ın "ölmek istemiyorum" sözleri aslında bilinç bulanıklığı içinde söylenmiş olabilir. Üçüncü teori, suç örgütü bağlantısı. Bazı turist tanıkları Golden Sands bölgesinde yabancıları tuzağa düşüren çetelerden bahsetmişti. Lars'ın kavga ettiği grubun kimliği asla bulunamadı. Belki gerçekten birileri peşindeydi. Belki tehdit aldı ve korkudan kaçtı. Dördüncü teori, kendi isteğiyle kaybolma. Hayatından bunalan, yeni bir kimlikle yeniden başlamak isteyen insanlar vardır. Ama Lars'ın pasaportunu, telefonunu ve parasını geride bırakması bu teoriyi zayıflatıyor. Bir insan kaçmak istese bile kimliğini arkasında bırakmaz. Ve son teori, cinayet. Bazıları Lars'ın havaalanı çevresindeki ormanlık alanda saldırıya uğradığını düşünüyor. Ancak bugüne kadar hiçbir ceset, hiçbir kanıt bulunmadı. Sadece sessizlik kaldı. Zaman geçtikçe insanlar unuttu. Ama bir kişi asla unutmadı. Annesi Sandra Mittank. O gün bugündür her sabah aynı cümleyle uyanıyor. Belki bugün bulurlar. Her akşam aynı dua ile uyuyor. Belki arar. Sandra, oğlunun kaybolduğu günden sonra hayatını tamamen bu olaya adadı. İşini bıraktı. Tüm birikimini arama çalışmalarına yatırdı. Kendi araştırma ekibini kurdu. Almanya'dan Bulgaristan'a defalarca uçtu. Otel odalarında, havaalanı çevresinde, orman yollarında günlerce dolaştı.
Bulgar yetkililerle görüştü, özel dedektiflerle anlaştı, gazetecilere röportajlar verdi. Ama her görüşme aynı cümleyle bitiyordu. Henüz bir iz yok. Bir anne için en ağır cümle, henüz bir iz yok. Çünkü o cümlede hem umut hem ölüm vardır. Sandra, iki bin on dokuzda Alman televizyonuna verdiği bir röportajda gözyaşları içinde şöyle dedi. Her sabah bir yabancının fotoğrafına bakıyorum. Acaba bu Lars mı diye. Bazen gerçekten o olduğunu düşünüyorum. Sonra yakından bakınca olmadığını anlıyorum. Ama yine de umut ediyorum. Çünkü başka bir şey elimden gelmiyor. Ailesi yıllar boyunca yüzlerce ihbar aldı. Romanya'da, Polonya'da, hatta Kanada'da bile Lars'a benzeyen erkekler görüldüğü iddia edildi. Ama her defasında D N A sonuçları olumsuz çıktı. Yine de annesi pes etmedi. Oğlunun doğum günlerinde ona mektuplar yazdı. Facebook sayfasında her yıl aynı fotoğrafı paylaştı. Lars'ın çocukluk fotoğrafı. Altına tek cümleyle yazılmış bir not. Eğer hala bir yerlerdeysen, lütfen dön.